Kayıttayız Veysel'cim. Bismillah. Şimdi start stop'umuzu çalıştırıyoruz değil mi bebeğim? Şu an çalıştık mı?
Çalıştık.
Koltuk hafızamız nerede? Bu mu?
Bu.
Evet. Ve i beşi deneyimleyelim.
O basmasaydın emniyet kemeri taktığın zaman hafızaya getiriyor.
Öyle mi?
Evet.
Otomatik.
Şimdi çıkar emniyet kemerini.
Bir dakika. Çıkartalım, deneyelim hatta. Aa, çık gitti.
Bak geri gitti. Şimdi tak.
Takalım. Tamam. Benimkinde kontağı açtığın gibi öne alıyor.
Öne alıyor. Bunda emniyet kemeri.
Şimdi
Serdar abime de bir el sallayayım. Şöyle ben de yapayım.
D'ye taktık baba.
D'ye taktık sıkıntısız.
Otomatik zaten. Sessiz sedası.
Fren tepkisi birazcık daha garip.
Tabii bir, bir tık garip.
Araçlara göre.
Vitesin şey olması çok enteresan.
Daha kullanışlı.
Tık tık. Evet. Gerçekten gemi gibi ve oğlum yine beni büyüleyen şey sessizliği oldu yani. İnanılmaz bir şey ya. Abi bakar mısın? B M W. B M W. <laughs> Şimdi tabii ben biraz ürkerek kullanıyorum. Ee, arabamız beş milyon liraya yakın bir fiyat olduğu için. Abi tık yok ya, bu mükemmel bir şey ya Veysel'ciğim.
Tık olmaması değil. Trim sesi yok.
Abi o zaten var mı? Motor sesi yok ya. Dayı ne yaptın? Üstümüze sürüyorsun.
Dayı evet.
Aman tanrım.
Trim sesi olmaması daha iyi.
Abi yani şöyle seninle konuşabiliriz yani burada.
Umarım mikrofonu kapamadım az önce ben.
Nefis. Önemli değil ki, GoPro'muzun sesi var.
İyi.
Acaba şeyi falan görebiliyor muyuz? Head-up display bilmem ne ama çok biraz aşağıda kaldı bu.
Onda evet. Birazcık evet aşağıda kaldı.
Olsun. Şöyle yapayım.
E S P'yi gördün mü?
Gördüm ve en ufak bir sürtünme <laughs> olmadığı için direkt ne basıyorsa gaza onu alıyoruz yani.
Yok. Ve bak gaza bas. Ve bir tur atalım, ondan sonra geri döneriz.
Olur.
Ayağını frenden çek. Şey hiç gaza basma.
E, hiç basmıyorum.
Bak araba şey yapmıyor.
Otomatik. E,
Otomatik öndeki araçtan dolayı frenledi.
şu an fren yaptı, evet.
Ee, araba ivmesini kaybetmiyor. Fark ettin mi onu?
Abi, acayip güzel bir ivmelenme ve öndekini takip ediyor. Şimdi bak ben gaza basıyorum ama o yavaşlıyor.
Öndeki. Evet. Onun mesafe ayarı var.
Şu an ben gaza basıyorum aslında.
Mod tuşuna basıp mesafe ayarı kısmından yapabiliyorsun.
Abi enfes ya. Nereden dönsek, ne yapsak?
Bence Yaşar'ın önünden döner.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Sanayiden çıkar Özgörkey'e yine gireriz. E S P'miz açıldı yine. Gördüm ben bunu.
Hemen açılıyor ve kayıyor zaten. Araba yani ufak ufak.
Yani bunu Borusan'da bir tanıdığımızla konuştuk. Bu arabada E S P kapanmıyor hiçbir şekilde. Ee, tanı yanlayamıyorsun.
Yanlayamıyorsun yani. F otuzdaki gibi yanlayamıyorsun.
Hayır, öyle bir şey yok.
Test amaçlı Almanya'dan gelen servis danışmanlarına test için E S P kapalı şekilde gelmiş.
Fren yapacak mı merak ediyorum.
Ee, şu an öndeki araçtan dolayı yapıyor.
Yapıyor şu an. Yapıyor, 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 yapıyor.
Yapar. Hiç frene basmana gerek yok.
Hiç basmadım bu arada frene.
Evet.
Ve gerçekten frensiz.
Sadece biraz yükseklikten dolayı virajlarda sanki böyle şey var.
E, o, o şöyle bir şey, psikolojik olabilir ama değil aslında.
Evet.
Yani arabanın yol tutuşu zaten güzel. Bu arada normal beş serisinden çok daha ağır olduğunu düşünüyorum pilden dolayı. Ne diyorsun?
Onu da ben zaten çok ağır araba, S-Class'lardan da daha ağır bir araba. Ee, şeyi de konuşalım. Bu araba servis danışmanının bize dediğine göre G otuzların bir dimensionlarına bakarsın.
Hı hı.
Ee, daha alçakmış G otuzdan.
Öyle mi?
Nasıl oluyor onu ben çözemedim ama sanki hissiyat biz X beş sürüyormuş gibi.
E, evet gerçekten şey şu anda yani ben bir S U V kullanıyormuş hissiyatına sahip.
Çok yüksekteyiz.
Benim arabadan sonra özellikle bir S U V hissiyatı var. Kamerada beni böyle görüyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Yani şu an şu kokpiti size en güzel bu şekilde gösterebilirim diye düşündüğüm için buraya taktım kamerayı.
Bunlar evet. Şöyle biraz açıyı vereyim.
Ve Veysel'cim sağ olsun şu anda çekiyor. Ama bak hiçbir şey yapmıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorum.
Otomatik kendi.
<laughs> Kendi yavaşladı yani.
Otomatik kendi ve ona göre kendi yine gidiyor.
Evet. Bakalım hani ama şey gaza basmamız lazım.
Evet.
Yani cruise kontrol falan kursaydık, açmış olsaydık bambaşka olurdu.
A- açmadık şeylerini. Ya bu araba cruise kontroldeyken sinyal verdiğin zaman şey yapabiliyor. Ee, şerit kendisi değiştiriyor.
Öyle mi?
Evet.
Peki boost'a basınca mı o veriyordu?
Bas, gaza bas ardından.
Oha!
Zaten bak hala E S P'miz açık.
<laughs> Abi çektim. Çünkü burası o kadar hızlı gidebileceğimiz bir yol değil. <laughs> O çok enteresan lan. Şey gibi yani. Aslında hani biz ne yapıyoruz? Downshift yapıyoruz. Vitesi küçültüyoruz ve gaza basıyoruz. Hani hızlanmak istediğimiz zaman, atlamasını istediğimiz zaman. O yüzden de bunu buraya koymuşlar, boost tuşunu. Zaten bir önceki videoda da bahsetmiştik bundan.
Evet.
Bunu kendim... Oha! <laughs> F otuz da yanlayarak çıktı bu arada. İnşallah görünmüştür kamerada ama. Yani şey, e, bu hissiyat, vites küçültme hissiyatı aslına bakarsak. Bu çok, çok güzel yere koymuşlar yani.
E, çok iyi. Ya bir de zaten sola koymuşlar bilerek.
E, evet. Çünkü downshift yapıyorsun.
Giderse inşallah. Şeyi fark ettim mi? Ee, bizim L E D farlar selektör atmıyordu.
E, aa evet F otuz ama yok benimki atıyor bak.
Benim atmıyordu kırkıncı yıl.
Ama F otuzun L C'sindeki kırkıncı yıldaki, e, evet L E D far çok selektörü çok zayıftı. Bunun değil.
Bu çat...
Benimki de değil.
Geçen motorla bir arkadaşım gidiyor önümde Bodrum'da. Ee, o da tanımadı beni. Arkadan selektör atıyorum. Yanıma abi kör oldum diyor ya. Aynayı kapatıyor çocuk eliyle. <laughs> Selektörden dolayı.
Peki sana bir soru. Şimdi az önce sinyal verdim ama hayır tamam tamam sorun olmadı. Tamam okey.
Yok şey bir titreme mi geldi direksiyona?
Titredi, titreme geldi var büyük ihtimalle zaten şerit, şerit takip.
Şey e, kör nokta uyarı sistemi devreye aldı kendini. E, dün şey oldu. Arkamdaki iki araba çok
Şu an çarpar mı? Frene basmıyorum.
denemek lazım.
Denemeyelim. Çünkü tanıdık değil.
Gidiyordu, hiç durmuyordu.
<laughs> Gidiyor gibi duruyor.
Şey e, arkamdaki iki araba çok hızlı frenledi. Araba hemen uyarı olarak kırmızı bir araba verdi böyle. Biraz kendini sağa doğru attı. Çok şaşırdım o tepkisine.
Aa.
Arkamdaki arabanın böyle hızlı gelmesine rağmen nasıl yaptı?
Ya bu abimde bir davarlık var.
Şu ben arkadaşa geçmek istiyorum. Özür dilerim. O yüzden şöyle bir makas değil arkadaşlar. Sadece gerçekten çok güvenlik, hani bazen böyle insanlardan ya yavaşlayarak kurtulacaksın ya da hızlanacaksın, kaçacaksın hemen bir an önce.
Güvenlik bizimki.
Yani başka şansın olmuyor. Şu anda kendi fren yaptı.
Ee, arabanın frenlemesine birazcık konuşalım. Ee, opsiyon fren sistemi var arabanın üstünde.
En fren gördüm.
Mavi, evet, mavi kaliperli en fren sistemi var.
Bayağı büyüktü kaliperlerim ve
Ee, B M W zamanında, o F otuz zamanında kullanırken B M W kullanıcılarının çok şikayeti oluyordu. Bu frenler şişiyordu.
aa bak bilmiyorum.
Mesela F otuzun orijinal freni şişiyor. Ben yaz aylarında da çok fazla Bodrum İzmir yaptığım için fren bir süre sonra ya çok sertleşiyor ya böyle tutmuyormuş hissiyatı veriyor.
Bir şey soracağım.
Ama bunda yok.
Bir şey soracağım. O ama orijinal e, standart en frenden bahsetmiyoruz değil mi?
Orijinal yok. Normal orijinal en paket çıkan yani en paket aracımız F otuzda bulunan yani fren sistemi.
Tamam. Anladım. Çünkü bizde e, ben benim hayatım boyunca hiç en frenli aracım olmadı <laughs> o yüzden sonra.
Yani F otuzdaki değil de düz normal orijinal B M W.
En frenli değildi çünkü senin hatırladım.
Kokuyordu bir de, fark ettin mi? Kokuyorlar o asbest kokusundan.
Evet, evet, evet.
Onda o koku da yok.
E, Asbest'i galiba kaldırdılar bu arada artık.
Evet.
Şu an
Çok kötü. Ben kap- bizim otoparka giriyordum. Benim odam üçüncü katta. üçüncü kata koku geliyordu. Uzun yoldan gelince.
evet ve şöyle bir şey var. Jantlarımız leş gibi oluyordu, hatırlıyor musun mesela?
Evet, çok kötü.
İn, çok kirleniyordu ya.
Çok.
Simsiyah oluyordu. Jantın gümüş griydi benim mesela o zaman.
Benim de gam metalli siyah dönüyordu rengi bir süre sonra.
Aa evet abi. Benimki de siyah dönüyor. Gümüş gri oluyordu. Siyah yani. Acaba burada kadrajım nasıl bir bakmak istiyorum, biraz aşağıda kalıyor ama en azından şu hissiyat çok hoş ve bunu göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Ya beni gerçekten en çok hani ve ilk etkileyen şey abi bu sessizlik, mükemmel bir şey ya.
Ya bir de şimdi F onlarda yani beş kasada gelen şu orta kol. Yani şu genişlik.
Hı hı.
Ya mesela dirseğini koy. Bak şu hissiyat.
Abi şey gibi evimizin salonundaymışız gibi ve şu anda tır aldık önümüze ama inşallah.
Bak F otuzda yapabiliyor musun bunu?
Heh.
Ben F otuzdan önce F on alıyordum. O zamandan geliyordu beş kasa.
Ne diyorsun ya? İyi ki almamışsın abi.
F on çok aradım, M paket böyle güzel.
Bak şöyle bir şey var. F on biraz şey gibi duruyor. Ee, bizim yaşlara göre özellikle biraz baba arabası. Bu ama sportif değişik bir şey. Bu sana mesela oldu.
Değişik bir şey, evet.
Ben hiç yadırgamıyorum aslına bakarsak. Ya bunu ben de çok istiyorum binmek yani.
İşte bakalım bir i dört denemesi de yapalım. Denk gelirse i dört de çok merak ettiriyor beni.
Evet ya. i dört. Benim de çok merak ettiğim arabalardan bir tanesi.
Daha sportifini düşün bunun.
Ee, evet ama şöyle nedense bu beni daha çok çekici kılmaya başladı. Yani e, atıyorum dört yirmi i Gran Coupe alırım. Kendim binerim şu anda.
Hı hı.
O çok yadırgamam ama elektriklisini alacaksam sanki bu daha cazip ya.
Bu daha can.
Fiyat performans olarak daha...
Ya bu araba Hı hı.
Şöyle bir şey var. Unutma lafını Veysel. Ben en dolu, e, yani benim istediğim tarzda, en dolu değil mi? Benim istediğim tarzda dört yirmi i Gran Coupe fiyatı aldım e, bayiden.
üç milyon dokuz yüz elli bin liraydı. Ulan o para çıktıktan sonra bunu alırım ben.
Bunu alırsın. Ve ben sana daha işin garibini söyleyeyim. Ben o üç milyon dokuz yüz bandındayken kapora yatırdım.
Neye?
Ee, dört yirmi kupeye.
Ciddi misin? Ulan keşke.
Bana o zaman dönen denilen şeyi söyleyeyim. yüzde on beş peşine iskonto var. Aracın teslimine yaklaşık bir hafta kala yüzde on beş değil yüzde üç yapabiliyoruz. Ocak ayında öyle bir kampanya vardı, yüzde on beş. Sonra işte yüzde altı dediler.
Aa.
Bu arabayı da mesela peşin alımdan dolayı yüzde altı bir iskontoyla al-, alımı oldu.
Aldım.
Memnunum. Servis danışmanıyla işte o F otuzda zamanında Borusan'da tanıştığım bir servis danışmanımla görüştüm iki gün önce.
Hı hı.
Ee, i X bir araç.
Çok güzel ya, fren yapıyor.
Çok güzel. O çok zaten. Alışınca çok başka hissediyorsun. Kendi arabanda inşallah frene basarsın.
<laughs> Değil mi? Kaza yapmıyor. Yok, yani, o, yani şöyle bir şey. Ha gerçekten lüks alışkanlık yapıyor. Hemen anında yani.
Yani
Anında alışkanlık yapıyor ve dediğinde çok haklısın. Ben arabaya bindiğim zaman bunu, bu sorunu yaşayabilirim yani gerçekten de.
hı hı. Evet. Alışınca çok şey. Ee, şeyi anlatıyordum. i X bir iki yılda adam yüz yirmi bin kilometre yapmış.
Tamam.
Hiç acımamış arabaya. Helal olsun. Bunu yüz yirmi bin kilometre olduğu için genel bir check-up'a getirmek istemiş aracı. Aracı inceledikleri zaman dönüp dediğini söylüyorum sana servis danışmanının birebir. Disk ve balatası sanki on bin kilometre önce değişmiş gibiydi.
Çünkü, çünkü rejenerasyondan dolayı sen aslında fren kullanmıyorsun.
Evet.
E, gazdan, gazdan el çektiğin araba yığılıyor ve bu aslında deşarj, şarj oluyor.
De, evet. Frene basmıyorum. Mesela çok sert fren yaptığın zaman şurayı bir zoomlayayım. Burada şimdi biz görebiliyoruz. Çok sert fren yaptığın zaman bu recharge bölümü iptal ediyor kendini. O zaman da disk devreye giriyor.
Hmm. Anladım.
Şu an mesela hafif bir fren yapabilirsin. Arkamızda araba var. Görsünler.
Araba var ama bir dakika biraz açayım aramızı.
Bak. Daha sert yaptığın zaman onu iptal ediyor.
Aa, anladım, şimdi anladım. Bir de Veysel'cim şundan bahsetmedik önceki videomuzda. Bu artık part üç oldu yani baktığında.
Evet, part anlatamıyoruz ki. Part beş, part on gider yani.
Bi-, bitmiyor. Gerçekten olur. Şimdi elektrikli normal araçların periyodik bakımlarına alışığız.
Evet.
Ee, bunda öyle bir bakım olayın yok.
Ben bunu ekrandan göstereceğim.
Hemen bunu gösterir misin? Bunda abi on binde bir gideyim, şey yapayım.
Ekrandan göstereceğim. Açıyı kaybetmeden araç durumu diyorum.
Hah.
Bakın araç durumu. Mesela şu an servise tıklıyorum. Ne diyor? Fren hidroliği.
O kadar.
iki bin yirmi altının <laughs> üçüncü ayında değişiyor.
Abi yani sizin aslında bakım maliyetiniz de
Ya ben fren hidroliği, bir de bunlarda galiba bizde hava filtresi dediğimiz şey mikrofiltre oluyormuş. Ee, onun değişimi oluyor.
onlar da bir şey söyleyeyim mi? Çok, sadece bir filtre değiştiği için çok cüzi.
Ben bunun fiyatını aldım. Şimdi dedim ki ben dedim bugün bu arabayı bakıma soksaydım dedim.
Tamam.
Yine cumartesi günü Borusan'da görüştüğümde on bir bin liraya yakın bir fiyat çıkıyor.
Ne bakımı peki? on bir bin lira ne dahil?
Mikrofiltre, fren hidroliği, genel check-up.
Yine tabii normal bir e, yakıtlı araca göre düşük ama yine de bence pahalı. Yani ona bile gerek yok ki baktığında.
Ama iki yılda bir sokuyorsun.
Oo.
iki bin yirmi altı yılında giriyor araba ilk bakımına.
Bir de öyle bir şey var. Yani çok ya aslında bu arabayı alarak bir kere bedavaya dolaşıyorsunuz o bir.
O öyle bir şey var.
Yani yakıt almıyorsunuz. Evinizde şarj aleti varsa inanılmaz. Ee, bir de bakım yapmıyorsunuz abi.
Ya bu arabayı benim alma sebebim ben arabaya masraftan değildi.
Masrafın yok bunda oğlum.
Arabayı veriyorsun üç gün yatıyor ya.
Aa gerçekten ya.
Sen bir de araba hiç lazım olmaz böyle kapının önünde durur durur durur.
O bıraktığın gün lazım oluyor abi.
Bıraktığın gün bir lazım olur o araba. Ya dersin ki ya nasıl bu kadar önemli olabilir?
İkame araç da vermiyorlar.
F otuza vermiyorlardı. Bunu da söyleyeyim.
Vermiyorlar abi.
Ama gittim bu arabayla bir Türk kahvesi içtim.
Vermiyorlar ya.
Dedim bir şey olursa dedim hemen dedi ikame araç verilir.
<laughs>
Kolay şey onlar.
Abi çok keyifli bir şey ya.
Çok çok hissiyatı çok yani o ivmelenme.
Çok. Ya ivmelenme, sessizliği, konforu, donanımı, sesi yani. Şimdi Özgörkey'e gidiyoruz zaten.
Hı hı.
Yetkili servise şarj edeceğiz aracımızı. Çünkü bu e, inşallah açıktır.
İnşallah açıktır. Saat beşi geçirdik.
Veysel çünkü şeye gidecek. E, Bodrum'a gidecek ve birazcık şarja ihtiyacı var.
Biraz değil bayağı bir var.
E, bayağı bir var.
Yüzde kaç? Yüzde otuz yedi şu anda.
Şu anda evet. Şarj tamam.
Ama yüzde altmış yetiyor bana Bodrum'a gitmeye.
Birazcık şarj ederiz. O sırada da sorarız olmadı. Hani ruhsat yanımda değil gerçi ama.
Evet, açıksa sorabiliriz. Şimdi şey de gelmiş, onu da değinelim. Ee, iki bin on dört ile iki bin yirmi bir model arasındaki arabalar. B M W için geçerli bu. Eğer bu araçları iki bin yirmi üçün öncesinde aldıysanız check-up hizmeti veriyorlar.
Oo.
Ücretsiz check-up ve koku kiti. Bak direkt bu araç Özgörkey çıkışlı olduğu için belki plakadan otomatik tanımlı olabilir.
Öyle mi? Yok hayatım bana da açıyorlar, merak etme. <laughs> Ezikleme bizi. dört on sekizimiz, o dört on sekiz var.
Bilmiyorum, normalde Borusan'a gidiyorum on tane soru soruyorlar. Kime geldiniz, neye geldiniz?
Ama gerçekten nerede şarj aleti bilmiyorum.
Bak yedi kasa. Bak burnu görüyor musun bak?
Ben ben sığmamış ama ben beğenmiyorum yediği ya.
Zaten bak belli. Sığmıyor.
Şöyle bir gö- Batu plaka.
Plakasını göstermedik.
<laughs> Nerede şarj ediyoruz?
İleride. Bak orada bir tane beyaz i beş var. Ben gördüm. Onun da burnu dışarıda. Zaten burnu dışarıda oldu mu ya araba yedi oluyor ya beş oluyor.
<laughs>
F R abim biraz bizi yorar.
O biraz yanaşsın.
İmkanı yok, geçemezdik.
Tabii. Çünkü gerçekten geniş araba.
Bakın portlar inşallah boştur. Onları da kontrol etmedik. Bu arada uygulamalardan portların uygunluğunu kontrol edebiliyorsunuz.
Öyle mi? Ha değil mi?
Evet.
Evet onu göstermişsin gerçi.
Ee, rezervasyon yapabiliyoruz. Tabii bunu B M W'nin kendi ekranı. Bu, bu arada M altmış bu araba. Şunu da çekeyim şöyle.
Nerede lan görmüyorum. Ha bu.
Bak M altmış. i beşin M altmış modeli.
Boş mu? Boş.
Boş.
Evet şarj istasyonumuz şu anda boş gibi duruyor. Allah yardımcım olsun mu şu anda? Nasıl yanaşacağım ben buraya bakalım.
Biraz zorlanacaksın ama.
Abi. Oğlum gemi bu. Nasıl yanaşacağız kankacığım?
Gerçekten inanamıyorum şu an. Bir dakika.
Hani ön, şöyle şunları çekelim.
Çok çok büyük abi. Allah.
Araç artık park yerini buldu. Otomatik park da yapabilirsin.
Öyle mi?
Evet.
Biz manueliz baba.
Manuel.
Biraz daha şöyle yapayım ben. Bir saniye. Jantımızı şeyimizi çiziyor. Oğlum çok sert ama şeyi, hareketleri.
Çok sert.
Stres oldum ha. Jantımızı çizmemek için şöyle bir biraz sıfırdan açmaya çalışacağım. Bu mesafe bize yeterli mi Veysel'cim?
Tam yanaşalım. Burnumuz zaten dışarıda kalacak. Arabalar geçebilsin.
Tamam, geçebiliyor bence şu an.
Tamam. Rahat rahat geçebiliyorlar artık.
Zaten fren yaptı. Şimdi park nerede?
Zaten otomatik zaten kendi freni koy.
Park.
Ee, direkt start stop'a bastım mı da kapatıyor. Orada P olarak da var mesela.
Ama nerede P'yi?
Şöyle bak.
Ha ha burada okey.
P dedim.
P'ye bastık. Şu an bastık.
Bak P'yi aldım.
Okey. Tamam.
Arabayı da stop ettim.
Şu anda stopumuzu ettik.
Gitti.
Tamam.
Kapıyı açtığın anda yine F on mantığı gibi direksiyon bak koltuğun gitti.
Bitti. Koltuk gitti.
Direksiyon önü yukarı.
Evet, direksiyonumuz yukarı geldi. Ve şu an şarj etmeye hazırız.
Bu şekilde.
Hadi gel o zaman şarjımızı yapalım.
Hemen onu da deneyelim de hiç daha önce burada kullanmadım. Deneyeceğiz. Aa, kartım yanımda değil.
Ne kartı?
N F C kart.
Ne lazım?
N F C kartım lazım. Bir deneriz.
Bir soralım içeriği olmadı. Kayıtta mı şu an bu?
Kayıtta şu anda. Bir araç için ben bakayım.
Anahtar bende.
Anahtar sende, otomatik şarja da başladı.
Gerçekten part üç çekmişiz. on yedi dakikalık video var şu an.
Evet, part üç geldi.
Şu anda Özgörkey Otomotiv'deyiz. Ve aracımızı şarj ediyoruz.
Bir içeride biz bir görüşelim.
Hadi gel. Bir i beş videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın efendim. Sevgiler.